Merhabalar sevgili çocuklar. Bugün sizlerle Marvel Super Hero Masher oyun setiyle karşınızdayım. Bu oyun seti diğer Marvel oyun setlerinden biraz daha farklı. Bu özelliği sahip olduğumuz süper kahramanın en güçlü ve en önemli özelliğini başka bir süper kahramanınkiyle değiştirebiliyoruz. Bu sayede kendimize yepyeni, yenilmez bir süper kahraman yaratabiliyoruz. Bu da oyun setini daha eğlenceli ve daha heyecanlı hale getiriyor. İşte bugün sizlere bu oyun setinden iki tane süper kahramanla karşınızdayım. Bunlardan bir tanesi X-Men'in en sevilen ve en güçlü üyelerinden bir tanesi olan Wolverine, diğeri ise rengarenk elbiseye sahip olan Kaptan Amerika. Bunlar ve bunların özellikleri birbirleriyle bakalım nasıl bir uyum sergileyecekler. Ve diğer süper kahramanımız Kaptan Amerika. Aslında Kaptan Amerika Steve Grant adında çelimsiz, güçsüz bir askerdi. Bir deneyle süper bir askere dönüştü. Ve bu süper asker Kaptan Amerika adını aldı. Bu süper askerimizin en önemli özellikleri çok güçlü, çok hızlı ve çok çevik olması. Aynı zamanda asla yanından ayrılmadığı, her türlü güce karşı koyan kalkanı. Kırılmaz ve asla ve asla yenilmez kalkanı. Bu kalkanı tek zarar verebilecek güç Thor'un çekici. Ama Thor Allah'tan Kaptan Amerika'nın en yakın dostu. O yüzden Kaptan Amerika'nın içi rahat olsun. İşte burada Kaptan Amerika'nı değişik özelliklere sahip kahramanların özelliklerini aldığını görüyoruz. Bunlardan bir tanesi görmüş olduğunuz gibi Wolverine'in pençesi, Iron Man'in ayağı ve hiçbir zaman yanından ayırmadığı kendi kalkanı. Kaptan Amerika. Karşınızda Wolverine. O bir mutant. O bir X-Men üyesi. X-Men'lerin en sevilen, en güçlü üyesi. Wolverine. Wolverine'imizin en önemli özelliği yara aldığında kendi kendini iyileştirebilme özelliği sayesinde o yaraları çabucak kapatabiliyor. Aynı zamanda bir deney esnasında vücuduna enjekte edilmiş olan asla kırılmayan adamantium sayesinde kemikleri ve pençeleri asla ve asla zarar görmüyor. Ve aynı zamanda çelikten bile keskin pençeleriyle düşmanlarıyla çok rahat bir şekilde baş edebiliyor. Wolverine, X-Men'lerin yenilmez savaşçısı. Wolverine değişik özelliklere sahip diğer kahramanlarla resmedilmiş halini görebiliyorsunuz. İsterseniz bir Iron Man yumruğu, isterseniz bir Hulk bacağı, isterseniz Wolverine'in kendisine ait olan pençeleriyle yepyeni, yenilmez bir savaşçı yaratabilirsiniz.
Bir gün Kaptan Amerika ve Wolverine şehri kötülerden kurtarmak için kıyasıya mücadele ettiler. Ve tabii ki Kaptan Amerika ve Wolverine bu mücadelenin sonucunda galip geldiler ve kötülere hak ettikleri dersi verdiler. Ve hikayemiz böylece başlamış oldu.
Oh, nihayet kötüleri yakaladık. Ama gerçekten bizi çok yordular. Öyle değil mi Wolverine?
Evet, çok yordular. Ama bu pençelerden hiç kimse kaçamaz. Hatta kötüler asla kaçamaz. Ama şehri de birazcık dağıttık sanırım.
Önemli olan şehri dağıtmak değildi, kötüleri yakalamaktı. Sonunda onu da başardık.
Evet, doğru söylüyorsun sanırım.
Peki Wolverine, bu adamı niye arabanın üzerine koydun?
Polisler daha rahat bir şekilde bulabilmesi için. <laughs>
Gerçekten çok komiksin Wolverine. Hadi gidelim de kendimize dinlenecek bir yerler bulalım.
Tamam, tamam, gidelim.
Ah, sanırım burası bizim dinlenmemiz için çok uygun olacak. Hem yeşillikli hem sakin. Öyle değil mi Wolverine?
Evet dostum, gerçekten yürümekten yoruldum ve kötülerle mücadelede üzerine eklenince gerçekten pestilip çıktı. Hadi şuraya oturalım da bir an önce dinlenelim.
Tamam Wolverine, ben şöyle oturayım da kalkanımla ilk önce. Sen de yanıma gel.
Hop, ben de süper uçuşumda şöyle bir oturayım. Şöyle şöyle pençelerimi de indirdikten sonra gerçekten çok rahat bir yermiş. Biraz daha güç toplayalım ki düşmanlarla savaşabileceğimiz gücümüz olsun. Çünkü kötülük asla ve asla uyumuyor. Hadi iyi geceler.
Kaptan Amerika ve Wolverine'i sevmeyen Estella onların uyumasını fırsat bildi. Gerçekten şu yenilmezleri hiç sevmiyorum. Onlara bir oyun oynayayım da akılları başlarına gelsin. Hokus pokus. Güçleri değişek oğuz. Bakalım Estella ile mücadele edebilecekler mi? Ah, gerçekten iyi uyudum Wolverine.
Aynen, ben de öyle. Gerçekten iyi uyudum.
Aman Allah'ım. Kalkanım, sende ne iş var?
Aynı soruyu ben soracaktım. Benim pençemin sende ne işi var?
Birisi güçlerimizi değiştirmiş olmalı Wolverine. Peki bunu kim yapabilir?
Bilmiyorum ama bir an önce bulmak istiyorum.
Çünkü bu kalkanın nasıl kullandığını bilmiyorum. Böylece kötülerle nasıl savaşacağım? Nasıl kullanılıyor acaba? Aa, Hemen bir şeyler yapıp bunu bize yapanı bulmamız lazım.
Aynen, doğru söylüyorsun. Yoksa ben bu kalkanı birisinin başına...
Oh! Ne yaptın? Ne yaptın Wolverine? Niye bilmediğin şeyi çalıştırmaya çalışıyorsun? Bak gördün mü başıma gelenleri?
Kusura bakma, gerçekten merak etmiştim.
Gitti ama geri dönmedi. Tabii ki. O sadece benim özelliğim. Kalkanı attığım zaman sadece bana geri gelir.
Özür dilerim.
Peki bize bunu yapanı nasıl bulacağız? Nasıl bulabiliriz? Acaba nerede bunu bize yapan? Bize bunu yapanı nasıl bulabileceğiz Wolverine?
Bilmiyorum ama bir an önce bulsak iyi olur.
Ben biliyorum.
Ben biliyorum. Sizi isterseniz ona götürürüm.
Ne? Bizi ona götürür müsün? Küçük troll, söyle bize bunu kim yaptı?
Size bunu yapanın adı Estella. O bir büyücü.
Siz onun yaşadığı yeri de biliyorum. İsterseniz sizi ona götürürüm. Tamam o zaman. Hadi bizi götür. Ha. Ee, sen gelmiyor musun? Ama benim, ama benim bir isteğim var. Ben de Yenilmezler takımında olmak istiyorum. Ne? Senin gibi bücürük bir adam Yenilmezler takımında ne yapabilir?
Of, bana bücürük deme.
Bücürük denmesinden hiç hoşlanmam. Gerçekten çok...
Gerçekten çok güçlüymüşsün. Tamam, düşüneceğiz. Ama ilk önce bu işi halletmemiz lazım.
Hadi bakalım. Tamam, özür dilerim. Kusura bakma. Bir daha bücürük demem. Hadi troll, bizi ona götür. Ta-
Bekleyin, geliyorum.
<laughs> Süper kahramanlar uyandıklarında o yüzündeki şaşkın ifadeyi görmek çok isterdim. <laughs> Hey Estella, bize ne yaptın böyle? Çabuk bizi eski halimize getir. <laughs> Tabii ki süper kahramanlar. Sizi eski halinize getiririm ama bir şartla. Ne? Bunun da bir şartı var Wolverine.
Sanırım öyle. Neymiş o şartın?
<laughs> Bana şarkı söyleyeceksiniz. Yoksa asla ve asla eski halinize dönmezsiniz.
Ne? Şarkı söylemek mi?
Evet, şarkı. <laughs> Ne yapacağız arkadaşım? Şarkı söylemek zorundayız. Yoksa ben bu şekilde bu pençeyle yaşamam. Mutlaka bir yerimi keserim. Tamam dostum.
Tamam dostum. O zaman şarkı söyleyelim.
<laughs> Tamam. Ben başlıyorum söylemeye.
Eskiden cılız bir askerdim. Deney yaptılar, bu hale geldim. Süper kahramansın dediler. Renkli elbise giydirdiler. Süper güçlü kalkanımı verdiler. Kötüleri git yakala dediler. Attım onlara kalkanımı, yakaladım tüm düşmanlarımı. Adımı söyleyin dedim onlara. Dediler Kaptan Amerika.
Kaptan Amerika.
<laughs> Gerçekten güzel bir şarkıymış. <laughs> Sıra sende Wolverine. Hadi Wolverine, şimdi sen söyle.
Ben mi? Tamam, tamam. Hazırlanmam lazım. Hadi bakalım, sıra bende.
Son iki, üç, dört. Benim adım Wolverine. Kırılmaz adminyumdur kemiğim. Düşerim, yaralanırım, aldırmam. İyileşme gücüm vardır benim. Benim adım Wolverine. Kötülere söyleyin, her şeyi kesen pençelerim vardır benim. Çıkmasınlar önüme, yoksa hepsini yenerim. Çünkü benim adım Wolverine. <laughs> Gerçekten ikiniz de çok güzel şarkı söylediniz. Artık eski halinize dönebilirsiniz. <laughs> Bugünlük benden bu kadar. <laughs> Nihayet eski halimize döndük dostum.
Evet, sonunda pençelerime kavuştum. Evet çocuklar, sonunda nihayet eski güçlerimize kavuştuk. Ve böylece hikayemizin sonuna geldik. Siz de Süper Oyuncaklar kanalına abone olmayı
ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.
Aa, ben yanlış yerde duruyorum galiba.
Evet Wolverine, sen benim koluma gelmişsin. Ne oluyor gene bize?
Estella!
Evet çocuklar, Süper Oyuncaklar kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bugünkü hikayemizin sonuna geldik. Hepinize hoşça kalın.